Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem melek değildi. Farklı bir mahluk da değildi. Bizim gibi insandı. O Allah'ın ona yüklediği peygamberlik görevini yüzde yüz Hakkını vererek yerine getirirken bu insan olma yönünü hiç bırakmadı. Hep insan olarak ve insanlıkta çok yüksek düzeyde olarak yaşadı. Hiç kimse e "Sen göklere çıktın, melekleştin, geri geldin, bizim gibi biri değilsin" diyemedi karşısında. Herkes gördü ki onlar gibi yiyor, içiyor. Bu konuda ayet var zaten. Onlar gibi evleniyor, onlar gibi ağlıyor, onlar gibi hasta oluyor, onlar gibi geziyor, onlar gibi savaşmak gerektiğinde savaşıyor. Yani evinde iş yapıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlığından, insan olmanın gereklerinden taviz vermeden rahmeten lil alemin oldu. Buradan bize çok önemli bir ders çıkıyor. Bugün dindarlığımızda ne kadar ilerlesek ilerleyelim. Yani Allah Teala'nın istediğini harf harf yapan biri olalım. Hiçbir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha iyisini yapamayız. Hiçbir şekilde. O Yedi içti. Biz yemeden içmeden dahi Müslümanlık yapamayız. Evlendi, çocukları oldu, acılar çekti, mutluluklar yaşadı, düğünler yaptı, çocuk evlendirdi. Bunları yapmadan biz yapamayız. O insan olarak yaşanacak şeyleri yaşadı. Üzerine de peygamberliğinin gerektirdiği her şeyi yaptı. Bizim de kaderimiz budur. Başka bir şey yapamayız iddia etsek de. Hiçbir Müslüman insan olmanın gereklerinden taviz vererek bir Müslümanlık yaşayamaz. Bunun belgesi budur. Komşuluk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşularıyla ilişkileri vardı. Komşulukla ilgili kurallar koydu, vasiyet verdi. Ahlak konusunda yani meleklerin himayesinde Cebrail'in yanı başında bulunduğu bir ortamda yaşadığı halde insan olarak ahlaka nasıl sahip çıkılacağının örneklerini sevgiledi. Kız çocuğu büyüttü, erkek çocuğu oldu, erkek çocuk büyüttü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evi vardı. Hiçbir şekilde evinin dışında peygamberliğini yaptı da evine o peygamberlikten dolayı imalde bulundu. Mesela kız çocuklarla ilgilenmedi, erkek çocuklarla ilgilenmedi. Eşleriyle ilgilenmeye vakit bulamadı gibi bir durum hiçbir şekilde olmadı. Mesela siyasetle ilgilendi. Medine'de yabancı ülkelerin elçilerini ağırladı. Yabancı ülkelerden gelenlerle diplomatik görüşmeler yaptı veya diğer dinlerin, dinsizlerin her neyse Yahudilerle görüştü, Hristiyanlardan gelen oldu, müşriklerden gelen oldu. Yani yabancılarla nasıl görüşüleceğini, Müslüman olmayanlarla nasıl görüşüleceğini onun insanlığında görüyoruz. Aynı şekilde savaştı ama savaşırken insanlığını belgeleyen kanunlar koydu. Çocuklara dokunmayın dedi. Kadınlara dokunmayın dedi. Kendi mabedinde ibadet eden birine dokunmayın dedi. Yani bunun gibi pek çok kurallar koydu. Çünkü insandı insanlığını bırakıp bir peygamberlik yaşamadı. Bunu onun evladı ile olan ilişkilerinde, çocuklarını ne kadar sevdiğinde, torunlarını ne kadar sevdiğinde gözlemleyebiliriz. Ashabını seviyor. Ona daha fazla yakınlık gösterenleri daha fazla seviyor. Ona iyilik yaptıkları için Medine'ye onu bağrına basacak şekilde davet ettikleri için ensarı yani Medine'li Müslümanları o gösterdikleri olağanüstü alakaya uygun bir alakayla sevdi. E, i̇nsan olarak tevazu, hoşgörüyü hiçbir zaman bırakmadım. Hayvanlarla ilgilendi. Hayvanlara eziyet edilmesine izin vermedi. Yani mesela bir seferinde bir e, arka, ashab grubuyla bir yere gitmişler. ihtiyacı için dışarı çıkmıştı o. O arada oradaki sahabiler bir kuşun yuvasını görmüşler. Yuvadan yavruları çıkarmışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de geri geldiğinde kuş, ana kuşun çırpındığını ve yavrularını aradığını görmüş. Kim ürküttü bu hayvancağızı? Kim ürküttü bunu buyurmuş. Bunun yavrularını getirin bunun demiş. Yani peygamber, koca bir peygamber, rahmeten lil alemin, kainatın efendisi, onun bu vasıfları, ya bir serçeyle mi ilgileneceğiz? gibi bir noktaya getirmedi onu. Çocuklarına ihmal olmadı. Ben savaşa katılmam. Siz gidin. Ben burada şöyle yapıyorum. Bu işi sizi hazırlıyorum demedi. Kur'an öğretirken vardı. Hastalarla ilgilenirken vardı. Siyasetle ilgilenirken vardı. Ev geçiminde vardı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlığı yüzde yüz onunla beraberdi. Hiç o insanlığından bir gün taviz vermedi en olası mükemmel insan olarak o peygamberliği yaşadı. Örnek olarak asabına gösterdi sallallahu aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.